İşte Libya tezkeresine evet diyen İYİ Parti'nin o gerekçeleri.
Takvimi geri çevirelim. Ocak 2020 koşullarına dönelim. O koşullar altında getirilen tezkereye, yani Libya'ya asker gönderme tezkeresine bugün de hayır derdik. Asker gönderme tezkeresi değil, süre uzatma tezkeresiydi. Ve buna evet oyu kullandık.
İYİ Parti 2 yıl önce hayır dedi. Bugün evet. Sebebi hem tezkerenin içeriğinin değişmesi hem de Libya'da iç savaşın sona ermesi. İYİ Parti'nin Meclis Dışişleri Komisyonu üyesi eski Büyükelçi Aydın Sezgin gerekçeyi böyle açıklıyor.
Biz iktidarda olsaydık, Türkiye'nin belirli bir taahhüt altına girerek Libya'ya göndermiş olduğu askeri kuvveti süreç devam ederken apar topar çekmek doğru olur muydu? Biz bunun yanlış olacağına kanaat getirdik.
Aradan 2 yıl geçti. Yeni tezkere geldi meclise. Bu kez Libya'daki Türk askerinin görev süresinin 18 ay uzatılması istendi. İYİ Parti, asker oraya gitti artık. Şartlar o günden daha ağır ve riskli. Çekmek doğru olmayacak diyor.
Hükümetin yanlış tutumu, yanlış politikaları nedeniyle Türkiye çok ciddi bir risk çemberi içindedir. Böyle bir ortamda bizim süreci yarıda kesip apar topar askerlerimizi geri çekmemiz dış dünyaya, dış aleme Türkiye'nin çok hayrına olmayacak bir izlenim verecektir. Askeri varlığımız Libya'da Rusya'ya karşı, Rusya'nın askeri varlığına karşı bir denge unsuru da oluşturuyor. Yunanistan'la yaşadığımız mevcut güncel gerilim var. Bu sorunların bir kısmı deniz yetki alanlarıyla ilgili ve Libya ile de malum deniz yetki alanı anlaşmamız, mutabakat muhtarımız mevcut. Evet oyumuzun Cumhuriyet Halk Partisi ile işbirliğimiz üzerinde herhangi bir tesiri olmayacaktır. Aksini düşünmek yanlış olur.
İYİ Parti evet dedi ama iktidar bloğunu uyardı.
Biz evet oyu verdik ama ikazlarda da bulunduk. Hükümetin bugüne kadar yaptığı hataları, eksiklikleri dile getirdik. Hükümetin hangi tutum içine girmesi, hangi adımları atması gerektiğini de ayrıntılı bir şekilde izah ettik.